Yalova Üniversitesi Çınarcık Meslek Yüksekokulu Büro Hizmetleri ve Sekreterlik Bölümü iki bin sekiz yılında kurulan üniversitemizin Uludağ Üniversitesi'nden kalan bölümler arasında yer almakta olup iki bin on yedi yılında Çınarcık Meslek Yüksekokulu'na eğitim hayatına devam etmektedir. Büro elemanlarının yetiştirilmesinde ön lisans eğitimi veren Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı programımız, kamu ve özel sektör işletmelerinde yöneticilerin ofis çalışmalarında katkıda bulunmak, büro faaliyetlerinde bulunmak üzere nitelikli insan gücü yetiştirmeyi amaçlayan iki yıllık yükseköğretim programıdır. Bu amaçlar doğrultusunda sektörel beklentileri analiz edip, sektörel beklentiler doğrultusunda iş hayatının ihtiyaçlarını karşılayabilecek bilgi yöneticisi, büro yöneticisi, büro yönetimi uzmanı ve yönetici asistanları gibi uzman iş gücü yetiştirmekteyiz. Bölümümüzden mezun ettiğimiz öğrencilerimiz örgün ve açıktan olmak üzere lisans eğitimine devam edebilmektedirler. Dikey geçiş sınavlarında başarılı olmaları takdirde halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve tanıtım, işletme bilgi yönetimi, yönetim bilişim sistemleri, sağlık kurumları işletmeciliği bölümlerine dikey geçiş yapabilmektedirler. Ayrıca açık öğretim fakültelerinden çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, insan kaynakları, işletme, iktisat, kamu yönetimi, konaklama işletmeciliği, yine halkla ilişkiler ve tanıtım bölümlerine devam edip lisans eğitimlerini tamamlayabilmektedirler.